Evet, merhaba arkadaşlar. Denklemlerden sonra eşitsizlikler konumuza geçtik. Eşitsizlikler de yine ortaokuldan beri gördüğünüz kolay bir konu. Şu şekilde küçüktür, büyüktür, küçük eşittir, büyük eşittir şeklinde sembollerle gösteriliyor. Eğer ki bu küçüktür, büyüktürün altında ekstradan şöyle bir çizgi de görürseniz artık sizin sınırdaki değeriniz de sayı kümenizin, çözüm kümenizin içerisine dahildir anlamına geliyor. Yani bu ekstra çizgi sınırın dahiliyeti anlamına geliyor. Gelin devam edelim. Gerçek sayılarda aralık kavramını görelim önce. Aralık çeşitlerimizi görelim. Eğer herhangi bir x sayısını siz A ve B gibi iki reel sayı arasına koyduğunuzda bu şekilde sınır değerleriniz dahil değilse biz buna açık aralık ismini veriyoruz. Açık aralıkta sınır değeri dahil olmayan şunlar normal parantezde gösterilir. Sayı doğrusunda gösterirken ise içi boş yuvarlakla gösteriyorsunuz. Sınırlardan bir tanesi dahil, bir tanesi dahil değilse biz şu şekilde gösterime yarı açık aralık ismini veriyoruz. Dahil olan sınırınız hangisi ise eğer oraya köşeli parantez, dahil olmayana normal parantez koyuyorsunuz. Sayı doğrusunda da dahil olan kimse içi dolu yuvarlak, dahil olmayan kimse içi boş yuvarlak şeklindedir. Eğer buradaki gibi iki sınırınız da dahilse üçüncü tip, buna da kapalı aralık ismini vereceğiz. İki sınır da dahil olduğu için ikisi de tabii ki köşeli parantezle gösterilmekte. Sayı doğrusunda göstereceğiniz zaman ise iki sınırda siz dolu yuvarlakla göstermek zorundasınız diyoruz. Aralık kavramımız da bu şekildeydi. Geçtik burayı. Kolay bir örnekle başlayalım. Bu şekilde kesirli verdiğinde önce bu kesirlerin yaklaşık olarak tam sayı değerini kafanızda canlandırmaya çalışın. Ona göre aralık yazın ve negatif kısım sıfıra yaklaştıkça rakamsal değeriniz küçülecek ama sayının kendi büyüyecek. Bunu göz önünde bulunduralım lütfen. beşin içinde dört bir kez var. Birazcık daha fazla. Demek ki burası aslında eksi bir virgül küsür bir sayı. Büyüktür x. Kabaca yazabilirsiniz. yedinin içinde üç iki kez var. Biraz daha fazla. iki virgül küsür bir sayıymış burası da. Gelin biz x'e hangi tam sayıları verebiliriz bakalım. Eksi bir virgül küsürse burası o zaman x eksi bir olabilir. sıfır olabilir. bir olabilir. Burası da iki küsür bir sayı olduğu için burada ben x'e iki de verebilirim. Hepsini topladığınız zaman cevabınız iki yani Edirne olacaktır. Geçtik. Çıkmış soru. Bir A aralığı vermiş bakın kapalı aralık şeklinde. Eksi üç bölü ikiye kök beş. B aralığı vermiş bize kök üçe on altı bölü üç kapalı aralıklar için şu işlemin eleman sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi burada bize kesişim tam sayı demek aslında bize şunu soruyor. A birleşim B'nin içerisindeki tam sayıları soruyor bize. Tam sayılar nelerdir diyor. Şu ikisini birleştirdiğiniz zaman hangi tam sayılar? Birleştirme için en geniş aralığı yazmam gerek. Şimdi aslında A dediğim aralığı göreceğiniz şekilde yazacak olursak eksi üç bölü iki zaten eksi bir buçuktur.
Kök beş dediğim sayıda bakın kök dört dışarıya iki olarak çıkacağı için kök beş demek ki iki virgül küsür bir sayı. Tam yazmanız gerekmiyor. Bunu zihninizde canlandırın yeterli. Kök üç, bakın kök dört olsaydı eğer bu iki olarak çıkacaktı. Demek ki bu ikiye yakın bir virgül küsür bir sayı. Burası on altı bölü üçte içinde beş kere var. Burası da demek ki beş virgül küsür bir sayı. Bunların ikisini siz birleşim işlemine tabi tuttuysanız en geniş halde yazmanız lazım. O zaman bura bir küsür, bura eksi bir buçuk. O zaman ben eksi bir buçuk olan kısmı daha küçük alt tarafta olan kısmı alacağım ki genişletireştiriyorum burayı. Burası iki küsür bir sayı, burası beş küsür bir sayı. Büyük olanı alacağım aralığım geniş olsun diye eksi beş virgül küsür bir sayı. Bana diyor ki bu aralıktaki kesişim tam sayı, büyük Z harfi tam sayıları bulunuz diyor. Burada o zaman eksi bir buçuktan büyük olacak benim tam sayılarım. beş küsürden küçük olacak. Neler olabilir burada? Eksi bir olabilir. sıfır, bir, iki, üç, dört. Bura beş küsür olduğu için beşi de alabilirim ben. Ne diyor bize? Eleman sayısı kaçtır diye soruyor. iki, dört, altı, yedi farklı eleman tam sayı olarak ben alabilirmişim diyorum. Çok güzel bir soruydu bu. Eşitsizliklerin özellikleri diyor. Evet, eşitsizliğin her tarafına siz aynı sayıyı eklediğinizde ya da çıkarttığınızda eşitsizliğinizde herhangi bir değişme olmaz. Mesela hemen küçük örnekler verelim. Bize x küçüktür iki verildi. Her yere iki eklediğim zaman x artı iki sayısı kimden küçük olacak? X artı dörtten. Bakın değişen bir şey olmadı. Aynı şekilde her yerden ben iki çıkarttığımı düşünün. X eksi iki sayısı o zaman buradan da iki çıkarttığım zaman ne olacak? Herhangi bir değişiklik yaşanmıyor yani. Birinci madde bunu anlatıyordu. Bu şekilde de eşitsizliği siz pozitif olmak şartıyla herhangi bir sayıyla çarptığınızda ya da böldüğünüzde eşitsizliğinizin herhangi bir şekilde yine değişikliğe uğramadığını göreceksiniz. Yine aynı şekilde diyelim ki bu sefer x büyük eşittir iki verdi bize. Her yeri siz iki ile genişlettiniz. iki x büyük eşittir dört olacaktır. İşlemi her yere uyguladığınız sürece eşitsizliğinizin yönünde veya kendisinde bir değişiklik olmuyor. Veya benzer şekilde her yeri ben ikiye bölmek istedim. ikiye böldüm burayı, x bölü iki büyük eşittir. Burayı ikiye böldüm bir şeklinde yazabiliyorsunuz. Bir değişiklik yaşanmıyor dediğimiz gibi. Üçüncü maddemize gelecek olursak bu maddeye dikkat ediyoruz. Eğer ki siz her tarafı negatif bir sayıyla çarparsanız ya da bölerseniz eşitsizliğinizin yönü değişecektir. Az önce verdiğim örnek x sayısı ikiden küçükse her yeri eksi iki ile çarptığınızda eksi iki tane x yön değiştirdim bunu eksi dörtten büyük olacaktır. Bunun sebebi de negatif sayıların rakamsal değeri büyüdükçe sayının kendinin küçülmesidir. Veya aynı şekilde siz negatif bir sayıya böldünüz. Diyelim ki her yeri eksi beşe böldünüz. X bölü eksi beş yön değiştireceğim ben burayı. Eksi iki bölü beşten daha büyük bir sayı haline gelecek o zaman.
Negatiflerde zaten her zaman her konuda dikkat ediyoruz. Eşitsizliğin çözüm kümelerini bulunuz. Evet, denklem çözer gibi yine bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapıyoruz. X'i buraya eksi x olarak atarsam iki tane x kalacak. Burada küçük eşittir. Eksi ikiyi de artı iki olarak atarsam burası da eksi on. iki tane x isteniyor benden. O zaman her yeri ikiye böldüm yine. Küçük eşittir eksi beş. ikiye böldüğünüz zaman. Şimdi bakın alttan sınırım yok. Alt tarafa doğru negatif tarafa gittiğiniz için eksi sonsuzdan gelecek. Eksi beşe kadar. Sonsuz taraf hiçbir zaman için dahiliyet içermez. Eksi beş dahil olduğu için bu tarafı köşeli parantez yazıyorum. Gelin şurayı çözelim. üç ile burayı çarptım. Pozitif olduğu için değişikliğim yok. X eksi iki sayısı büyük eşittir. üç ile çarptığım için altı tane x artı on sekiz. X'i ben bu tarafa eksi x olarak atarsam değiştirmiyorum hiç. Burada beş tane x kalacak. Artı on sekizi de buraya eksi on sekiz olarak atarsam eksi iki de burada mevcut. Eksi yirmi olacak. Her yeri beşe böldüğüm zaman eksi dörtten küçük eşittir x dediğimiz sayı. Bakın bu yazımın şununla şunun çok birbirinden farkı yok yani. O şekilde yönden bahsetmiyoruz. X dediğim sayı eksi dörtten küçük ve eşitmiş. Alt tarafı yine tarıyorsunuz yani siz. O zaman eksi sonsuza doğru gidiyorsunuz. Üstten eksi dört ile sınırlandırılmışsınız. Bura normal parantez dahil olduğu için eksi dört tarafı köşeli parantez olacak. Kolay iki örnek çözmüş olduk. Eşitsizliklerinin çözüm kümeleri iki tarafta sınırlandırmış. Bu sefer yaptığınız bütün işlemleri her iki tarafa da yapıyorsunuz. Her yeri iki ile çarptım. Bakın şu ikiyi iki tarafa da çarptım. ikiden büyüktür. X eksi bir küçük eşittir sekiz. Şu eksi biri her iki tarafa artı bir olarak atarsam o zaman burası üç büyüktür. X küçük eşittir dokuz. X tek kaldığı için benim çözüm aralığım şuymuş bakın. üç ile dokuz aralığı. üç tarafı dahil olmadığı için normal parantez, dokuz dahil olduğu için köşeli parantez diyorum. Her iki tarafı beş ile çarparsanız siz ondan büyük eşittir bir eksi üç tane x küçüktür yirmi beş. Devam edelim. Şu biri her iki tarafa eksi olarak yollarsam dokuzdan büyük eşittir eksi üç tane x küçüktür yirmi dört. Bakın bu sefer x'inizin katsayısı negatif. Böldüğünüzde yön değişecek. Her yeri eksi üçe bölüyorum. O zaman eksi üçten küçük eşit olacak, yön değiştirdi. Burası x oldu. Burayı da eksi üçe böldüğüm zaman eksi sekiz olacak. O zaman bizim x'imizin değer aralığı neymiş? Eksi sekiz. Şuradaki sekizde dahiliyet yoktu. Onu silelim. Şurası eksi sekiz olacak. Eksi sekiz ile üç aralığı, eksi üç aralığı olacak. Eksi sekiziniz dahil değil. üçünüz dahil olduğu için köşeli parantez yapıyoruz. Geçtim burayı. Eşitsizlik sistemini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır diye soruyor. Gelin önce şu üst tarafa bir bakalım.
üç x'i bu tarafa attım. Artı dördü bu tarafa attım. Artı dört oraya eksi olarak geçti. Eksi sekizden büyük eşittir. üç x eksi olarak geldiği için iki tane x. Her yeri ikiye böldüğünüz zaman eksi dörtten büyük eşittir x dediğim sayı. Buradan bunu elde ettim. Gelin şunu da çözelim. beş ile çarptım. dört tane x artı bir küçüktür yirmi beş. Artı biri eksi bir olarak karşıya attım. dört tane x küçüktür yirmi dört. Her yeri dörde böldüğünüz zaman x küçüktür altı olacaktır. İkisini bakın birleştirin. Eksi dörtten büyük ve eşitmiş x dediğimiz sayı altıdan da küçük bir sayıymış. Kaç tane x tam sayısı vardır diye soruyor size. Şimdi terim sayısını hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Burada çok güzel bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tüm eşitsizliklerde kullanacağız. Terim sayısı neydi? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarınız, en son bir de bunun sonunda artı bir vardı değil mi? Eşitsizliklerde eğer iki sınırda dahilse artı bir diyorsunuz. Sınırlardan biri dahil, biri dahil değilse ne ekliyorsunuz ne çıkartıyorsunuz. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı yapıyorsunuz sadece. Eğer iki sınırda dahil değilse en son bir çıkartıyorsunuz. Geniş aralıklarda işinize yarayacaktır. Yani bakın burada son terim altı eksi ilk terim eksi dört bölü artış miktarı. Sınırın biri dahil biri dahil olmadığı için sıfır. Yani ne ekliyorum ne çıkartıyorum. O zaman on tane oluyor bizim cevabımız. İki sınırım da dahil olsaydı artı bir diyecektim, on bir tane diyecektim. İki sınırda dahil olmasaydı çıkartacaktım, dokuz tane diyecektim şeklinde yapıyorsunuz. Bu kısım önemliydi, not alabilirsiniz. Geçelim. A küçüktür B'den, B küçüktür C'den eşitsizliğin çözümü yapılırken A küçüktür B, B küçüktür C, yani iki tarafı ayrı ayrı çözüm demek istemiş. Geçelim burayı. X gerçek sayısı için olduğuna göre beş eksi x ifadesinin alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Benzetme sorusu bu tamamen. iki x'i diyor ki şuraya benzet. Yani biz iki x'in aralığını biliyoruz. beş eksi x'in aralığını bulmamız gerekiyor. Şimdi ben önce şurayı teke düşüreyim. Yani o zaman her yeri ikiye böldüğümde eksi üç bölü iki büyüktür x. Küçüktür. ikiye böldüm yedi bölü iki. Eksi x lazım bana. Her yeri eksiyle çarptığım zaman eşitsizliğim yön değiştirdi bakın. Eksi yedi bölü ikiden o zaman büyük olacak x. Böyle bu tarafa doğru yön değiştirmeyle ben yer değiştirip yazdım. Aynı şey. Eksi x olacak. Küçüktür üç bölü ikiden. Yönümüzü değiştirdik. Her yere beş ekliyorum bir de. Eşittir diyorum. beş eklediğim zaman buraya toplamda ne oldu burası? Çarptığınız on üç bölü ikiden büyük olacak. beş eksi x küçüktür. Buraya eklediğim zaman ne olacak? Burası çarpıp topladığınızda on üç bölü iki olacak. Bakın bize sorulan ifadeyi elde ettik. Bu benzetme sorularını her konuda yapıyoruz zaten. Alacağı tam sayı değerlerinin toplamı üç bölü iki zaten bir buçuktur. O zaman bundan büyük olarak iki alır.
üç alır, dört alır, beş alır. on üç bölü iki dediğimizde zaten kaçtır? altı buçuktur. O zaman bir de altı alır. Toplamı soruluyor. on beş, şurası on beş yaptı. Burasıyla beraber yirmi olacak. O zaman o ifadenin alacağı değerler toplamı diyoruz ve geçiyoruz. Gerçek sayılar kümesi üzerinde bir şöyle sola, sağa doğru ok, sola doğru ok tanımlanmış. A bir tam sayısı sağa doğru, sola doğru ve A'nın kendisi hepsi birbirine eşitmiş. A tam sayı değilse sola doğru gösterdiği A'dan küçük en büyük tam sayı diyor. Yani yukarıya yuvarla. Sağa doğru gösterirse A'dan büyük olan en küçük tam sayı diyor. Şimdi M sayısını siz bakın sağa doğru ok. O zaman bu M'den büyük olan en küçük sayı üçmüş. İfadesinin alabileceği değerler toplamı M'den büyük olan en küçük sayı üç ise o zaman M dediğimiz sayı demek ki iki ile üç aralığında bir sayı. iki ile üç aralığında olsun ki ayrıyeten burası tam sayıda olabilir. O zaman üçte eşitliğimiz olabilir, bizim sıkıntı yok. Çünkü üç olduğunda da sonucum üç olacak. iki küsür olduğunda da sonucum üç olacak. Kendinden büyük en küçük sayı üçmüş. Şimdi bakın içeriği buraya benzeteceğiz biz. iki M artı üçe. Her yeri iki ile çarptınız. dörtten büyüktür. iki tane M küçük eşittir altı. Her yere üç eklediğiniz zaman yediden büyüktür. Bizden istenen bakın iki M artı üçü elde ettik. Küçük eşittir dokuz. Bu aralığı bulduk mu? Bulduk. İfadesinin alabileceği farklı değerlerin toplamı diye soruyor bize. Şu ifade kaç farklı değer alabilir? yediden büyük olduğu için sekiz alabilir. Bir de burada sınırda eşitliğimiz olduğu için dokuz alabilir. Bunların toplamı on yediyi alabilir diyoruz. Geçtik. Çıkmış soru. X dediğim sayı bak üç ile on iki ile arasındaymış. X, Y'nin oranlamasını bana üç bölü iki olarak vermiş. Y'nin alacağı tam sayı değerlerinin toplamı. Y'yi gelin burayla çarpalım biz. X eşittir üç tane Y bölü iki olur. Şimdi ben bu bulduğum X'i şu aralığa getirip yerleştirirsem Y'nin aralığını bulabilirim. O zaman gelin yazalım. üçten büyükmüş üç Y bölü iki. Bu da küçükmüş on ikiden. Şimdi her yeri iki ile çarptınız. altıdan büyüktür o zaman üç tane y küçüktür yirmi dörtten. Her yeri üçe böldünüz. ikiden büyüktür. Y dediğim sayı küçüktür sekiz. Burada y'nin alacağı tam sayı değerleri soruluyor bize. Şimdi y'ye vereceğiniz sayılar üç, dört, beş, altı, yedi olur. sekizi veremem. Tam sayı değerlerinin toplamı isteniyor çünkü benden. yedi, on üç, üç, on altı, dokuz da burada var. yirmi beş olacak o zaman bu değerlerin toplamı. Yine çok güzel bir benzetme sorusu hem de çıkmış soruydu. X ve Y tam sayılardır. X'in aralığı verilmiş. Y'nin alacağı değerler toplamı kaçtır? Yine benzetme sorusu. Y'yi şurada yalnız bırakırsanız Y eşittir on eksi iki x. Ben x'in aralığını biliyorum. Bu aralığı şuna benzetirsem y'yi buldum demek. O zaman önce her yeri eksi iki ile çarpıyorum. Tabii ki yön değişecek o zaman. Bakın eksi on dört alt tarafa yazdım. Eşitlik yok. Karıştırmayın bunları. Eksi iki x küçük eşittir eksi sekiz.
Her yere on ekleyeceğim. on ekledim. Eksi dörtten büyüktür. on eksi iki x artık y oldu. Küçük eşittir. Buraya da on eklersem iki. Alacağı değerlerin toplamı tam sayı demiş çünkü bize. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, ikiyi de alır dahil olduğu için. Zaten şu kısım birbirini götürecek. Eksi üç olacak. O zaman y'nin alacağı tam sayı değerlerinin toplamı diyoruz. Yine çıkmış bir soru. A ve B tam sayılardır. Birden büyük verilmiş. Bu da B eksi A'dan küçük, bu da beşten küçük eşitsizliğini sağlamaktadır diyor. Buna göre B'nin alacağı değerler toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi burası birden büyük, şurası beşten küçük olacak. Bakalım. A'ya siz getirdiniz iki verdiniz. A'ya siz iki verdiğiniz zaman B'nin alacağı değerlere gelin bakalım. B'ye ben ne veririm o zaman A iki olduğu durumda? Şimdi mesela beşten küçük olacak bir kere. Buraya yedi olamaz. altı verebilirim B'ye. altı eksi ikiden dört, iki beş aralığında. beş verirsem, beş verdiğim zaman beş eksi iki üç, buradan büyük buradan küçük. Daha fazla veremem. dört verirsem eşit gelir, olmadı. Buradan altı ve beş aldı. Peki ben A'ya benzer şekilde iki değil de şurayı yazalım. altı alabildi, üç altı alabildi, beş alabildi. Peki ben benzer şekilde gelin A'ya üç verdiğimde durumumuz ne olacak? Bir de bunu inceleyelim. A'ya ben üç verdiğim zaman birden büyük sayıları deniyoruz. Buraya üç verdim. B'ye kaç verebilirim bu durumda? sekiz veremem, beşe eşit gelir. yedi verebilir miyim? yedi verdiğim zaman yedi eksi üç dört. Bu aralıkta zaten başka tam sayı yok. Burada da sadece yedi alabilir. Toplamını soruyor bize. on sekiz olacaktır. Üçünün toplamı çok güzel. Hem de mantık kullanmanız gereken bir soru. A ile B aynı işaretli olmak üzere size şöyle kesirli bir ifade verildiğinde her yeri takla attırmak mantığıyla eşitsizliğinizi yön değiştirebiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi yanında yöresinde herhangi bir toplama çıkartma olmayacak ve bunlar aynı işaretli olacak. O şekilde yapabilirsiniz bunu sadece. Bakın bir bölü on dört, bir bölü beş aynı işaretli. Her yeri takla attırıp yön değiştirin. beşten büyükmüş demek ki x eksi iki sayısı on dörtten daha küçükmüş. Yönünü böyle daha güzel göründüğü için ben değiştiriyorum. Hani bunları sadece şöyle de yapabilirsiniz. Ama böyle daha güzel görünür her zaman. Eksi ikiyi her tarafa artı iki olarak atarsanız yediden büyüktür. X sayısı küçüktür on altı. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor bize. Bakın burada rahatlıkla sayabileceğiniz ama orada ben terim sayısında demiştim ya size. Son terim eksi ilk terim yedi. Böyle artış miktarınız bir. İki sınırda dahil değil değil mi? bir çıkartacaksınız buradan. Buradan çıkarttınız dokuz, bir daha çıkarttınız. O zaman sekiz tane tam sayı değeri vardır diyorsunuz. Geçtik.
Eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diye soruyor bize. Burada baktığımız zaman gelin bu tarafı ayrı, bu tarafı ayrı çözeceğiz bu sefer. Bu da onunla alakalı bir örnek. Şurada içler dışlar çarpımı yaptığınız zaman sekiz x artı sekiz küçüktür. yedi ile çarptığımız zaman yedi x artı on dört. Şimdi başta şurayı görmüyorum önce. yedi x'i buraya attığımda x küçüktür. sekizi buraya attığım zaman eksi sekiz geçti. on dörtten sekiz çıkarttınız altı. O taraftan bunu bulduk. Bir de şurayı görmüyorum. Bu tarafı çözüp içler dışlar yapıyorum. iki x artı dört küçüktür. üç tane x artı üç. iki x'i buraya eksi iki x olarak atarsanız bu tarafta x kaldı. üçü de buraya attığım zaman bir. Bakın buradan da bunu buldum. Birleştirdiğiniz zaman x dediğiniz sayı birden büyük, altıdan küçükmüş. Kaç tane x tam sayısı vardır diye soruyor. iki, üç, dört ve beş alabilir. O zaman dört tane diyoruz ve bu soruyu da geçiyoruz. İki taraflı çözülen güzel bir soruydu bu da diyoruz. Devam edelim. Sayı doğrusu şeklinde cevap istenen bir soruyla karşı karşıyayız. Çözüm aralığı mavi renk ile gösterilmek üzere eşitsizliğinin çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Eksi dördü karşıya siz artı dört olarak attınız. O zaman iki tane x küçüktür altı oldu. Her yeri ikiye böldünüz x'in katsayısı x küçüktür üç oldu. üçten küçük alt tarafı tarayacaksınız. Dahil olmadığı için de boş yuvarlak olacak. Yani bakalım üçten alt taraf taranmış. O zaman cevabımız A olacaktır diyoruz. Geçtik burayı. En geniş çözüm aralığı. Gelin denklem çözer gibi önce bir dağıtma işlemlerimizi yapalım. iki eksi üç, biri çarptığınız zaman üç. Eksi üç ile eksi iki x'i çarptığınız zaman da artı altı tane x küçük eşittir. iki tane x, eksiyi içeriye dağıtıyorum. Eksi on beş, eksi ile de eksiyi çarptığımda artı üç tane x. Artı eksi hatası yapmadıysanız gerisi çok basit, denklem çözümü toparlayıp bir yazalım. Şurası altı x eksi bir olacak, küçük eşittir. Şurası da beş x eksi on beş olacaktır. Geçiyorum burayı. beş x'i buraya eksi beş x olarak atarsam burada x kalacak. Küçük eşittir. Eksi biri buraya artı bir olarak atarsam eksi on dört olacaktır. Eksi on dörtten küçük ve eşit olan sayılar. Yani eksi on dörtte de köşeli parantez olması gerekiyor. Bu da sanırım cevabımız E şıkkı diyoruz. Geçtik. Eşitsizliğini sağlayan x doğal sayılarının toplamı kaçtır? İki taraflı çözüyorduk bu soruları. Önce bölelim, şu tarafı çözelim. üç x'i buraya atarsam büyük tarafta x kalacak. Artı ikiyi buraya atarsam şu tarafta da eksi dokuz kalacak. Buradan bu geldi. Diğer tarafa bakalım. Şimdi de şurayı bölüyorum. Şu tarafı çözeceğim. üç x'i bu tarafa atarsam x kaldı yine orada. X küçüktür. Artı ikiyi bu tarafa atarsam eksi iki olarak bu tarafta da üç kalacak.
Gelin ikisini birleştirelim. Demek ki x dediğim sayı eksi dokuzdan büyük bir sayıymış. üçten de küçük bir sayıymış. Eşitsizliğini sağlayan x ne diyor bakın? Doğal sayılar. Doğal sayılar sıfırdan başlıyordu. sıfır olur, bir olur, iki olur. üçte dahiliyet olmadığı için topladığınız zaman da cevabınız üç olacaktır deyip geçiyoruz soruyu. Aşağıdaki x sayısının değer aralığı sayı doğrusu yardımıyla verilmiştir. Demek ki bakın x dediğimiz sayı dörtten büyükmüş, on ikiden küçükmüş. Eşitlik olmadığı için boş yuvarlak şu aralık. X bölü sıfır virgül yirmi beş demiş. Gelin şurayı düzenleyelim rasyonel sayı gibi ya da şurayla çarpalım. O zaman buradan şu anlam çıkıyor. X eşittir sıfır virgül yirmi beş dediğimiz sayı çeyrek olduğu için bir bölü dörttür. Rasyonel sayılarda artık detaylı gördük. Şu tarafla ben çarparsam ne olacak burayı? Y bölü dört. Yani aslında şuymuş. dört ile çarptığınız zaman dört x eşittir y eşitliğini vermiş bana soru. Y'nin değer aralığı. E biz x'i biliyoruz. Y kime eşit? dört tane x'e. Şurayı gelin dört ile genişletin. O zaman on altıdan büyüktür y dediğim sayı küçüktür kırk sekiz ve eşitlik olmayacak. Bu da Edirne şıkkımızda yer alıyor. Geçelim bu soruyu da. X ve Y birer tam sayıdır. X'in aralığını size bu şekilde vermiş. X çarpı y'nin yirmi dört olduğunu söylüyor. Y değerlerinin toplamı. Şimdi X burada hangi tam sayıları alabilir? iki olur, üç olur. Başka alamaz zaten. X'e biz iki verirsek Y kaç olur? Buradan Y'ye kaç veririz? on iki olur. X'e biz üç verirsek üçe böldüğünüz zaman da sekiz olur. Toplamları yirmi olur. Kolay bir soruymuş yine. Geçiyoruz bu kısmı. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane x doğal sayısı vardır diye soruyor. Şimdi şurası hile. Herhangi bir sayının karesini aldığınızda her zaman pozitif. yedi ile topladığınızda yine pozitif. Bura bana bilgi vermeyecek. Biz şurayı inceleyeceğiz. Yani iki tane x eksi dört bölü beş sayısı sıfırdan küçükmüş. Bura her zaman pozitif olduğu için almadım. Buranı negatif yapan yer burası demek ki. beş ile çarptığınızda zaten yine sıfır olacak. iki x eksi dört o zaman sıfırdan küçükmüş. Eksi dördü buraya artı dört olarak atarsanız demek ki iki x dediğim dörtten küçükmüş. Her yeri ikiye böldüğüm zaman x dediğim sayı ikiden küçükmüş. Kaç tane doğal sayı diyor yine bize? sıfır olur. bir olur. Eşitlik olmadığı için bu kadar. İki farklı doğal sayı değeri alabilirmiş demek ki x sayımız. Arda ve Caner isimli iki çocuğun bilyeleri ile ilgili şunlar bilinmektedir. Arda'nın bilye sayısı ondan az değil, otuzdan da çok değildir diye sormuş. Arda'ya A diyelim, Caner'e de C diyelim. O zaman bu Arda'nın bilye sayısı ondan az değilmiş, O zaman eşitlik olmalı. Yani on olabilir. ondan az değil. Biz bundan eminiz. otuzdan da çok değilmiş. otuzdan da çok değilse o zaman otuz olabilir anlamına geliyor. Kelime oyunlarına düşmeyelim. Caner'in bilye sayısı Arda'nın bilye sayısının üç katından on fazlaymış. O zaman yani Caner eşittir üç tane A artı on. Gelin şurayı benzetelim. üç ile çarptım her yeri. otuzdan büyük eşittir o zaman üç tane A küçük eşittir doksan. Her yere on eklediğiniz zaman kırktan büyük eşitmiş. üç A artı on artık kime eşit? Caner'e eşit. Küçük eşittir yüz. Buna göre Caner'in bilye sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? kırk ile yüz arasındaki herhangi bir sayı olabilir. O zaman şıklardan sadece doksan dokuz oluyormuş diyoruz. Geçtik. Olduğuna göre B'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruyor. Önce şuradan cinsinden yazalım bir. Çarptığınız zaman A eksi B eşittir üç tane B olacak. Eksi B'yi de attığınız zaman A eşittir dört tane B olacak. A'yı B cinsinden bulduk. Şimdi siz getirip A gördüğünüz yere dört B yazarsanız şu aralık şuna dönüşecek. on beşten büyüktür. Bir tane de burada var. beş B o zaman küçüktür kırktan. Her yeri beşe böldük ki B'nin aralığını bulalım. Demek ki üçten daha büyükmüş B dediğimiz sayı. beşe böldüğümüz için sekizden küçükmüş. Alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Eşitlik olmadığı için dört, beş, altı ve yedi, dört tane farklı tam sayı değeri alabilirmiş B dediğimiz sayı. Geçiyoruz bu soruyu da. Eşitsizliğini sağlayan P doğal sayısının alabileceği en küçük değer kaçtır diye sormuş bize. Şimdi on yedi bölü P sayısı küçükmüş beş tam bir bölü yediden çarptık otuz beş, topladık otuz altı bölü yediden yani. Burası da zaten şurada da bize verdiği gibi beş küsür bir sayı, beş virgül küsür bir sayı. Diyor ki bana bu eşitsizliği sağlayacak şekilde P doğal sayısının alabileceği en küçük değer kaçtır diye soruyor. beş küsürden küçük olacak bura. P'ye bir veremem. on yedi olur. iki verirsem sekiz küsür olması lazım. Olmaz. üç verirsem bu sefer üçe böldüğüm zaman beş küsür olması gerekiyor. beş nokta yedi gibi bir sayı yapacak burası. Fakat burası gördüğünüz gibi beş nokta bir gibi bir sayı oranlama yaptığınız zaman. Demek ki ben buna en küçük kaç verebilirim? dört verirsem orası dört küsür bir sayı olacak. beş küsürden her türlü küçük olacak. Birbirinden farklı A iki, B dokuz, altı pozitif tam sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralandığında ortadaki sayı A oluyormuş. En ortadaki A olacak. Buna göre B hangisi olamaz? Şimdi ben mesela B'ye bir versem getirip bunu bir, iki, altı, dokuz olarak dizebilirim. A ortada kalır. üç versem B'ye bunu ben ikiye üç, A altı dokuz olarak dizebilirim. A'ya yine burada bir tam sayı verebilirim. Sıkıntı yok. beş versem ben B'ye. Bunu ben ikiye beş, A'ya altı dokuz şeklinde dizmem gerekecek. Bu şekilde olduğu zaman A'nın ortada kalması için beş ile altı arasında bir tam sayı olmadığı için demek ki B beş olamazmış diyoruz. Geçtik bunu. Bir A B C üçgeninin iç açıları toplamı A B C dereceymiş. Olduğuna göre C en çok kaçtır diye sormuş bize. Şimdi şurada bunu karşıya attığım zaman dört tane C küçük eşittir A artı B'den. Şimdi biz şunu biliyoruz. A artı B artı C çok temel düzey bir bilgi olduğu için yüz seksen derecedir. Şimdi biz A artı B gördüğümüz yere C'yi karşıya attığımız zaman yüz seksen eksi C yazsak şurada. Soru şuna dönüşmez mi? dört tane C küçük ve eşittir yüz seksen eksi C. Eksi C'yi buraya artı olarak atarsam beş tane C küçük ve eşittir yüz seksenden. Her yeri beşe böldüğünüz zaman C küçük ve eşittir otuz altı. En çok kaçtır? En çok buna eşit olabileceği için otuz altı olacak cevabımız. Güzel bir soruymuş. Evet, eşitsizliklerin ilk videosu bu şekildeydi. Beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.